Cenaze namazında Fatiha okumanın hükmü nedir? Bu konuda alimler büyük bir ihtilafta bulunmuş. Bu ihtilafın sebebi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den cenaze namazında Fatiha okuduğuna dair kaynaklarımızda bir hadis varid olmamış olmasıdır. Üç görüş üzerine birinci görüş Hanefi ve Maliki mezhebine göre cenaze namazında Fatiha okumak mekruhtur. Fatiha okunmaz. İkinci görüş Şafii ve Hanbeli mezhebine göre, aynı zamanda cumhur ulemanın da görüşüdür bu. Cenaze namazında imam olsun cemaat olsun Fatiha okumak vaciptir. Üçüncü görüş alimlerin bir kısmına göre ise cenaze namazında Fatiha okumak imama vacip, cemaate ise sünnettir, müstehaptır. Racih olan görüş Şafii ve Hanbelilerin, aynı zamanda cumhur ulemanın görüşüdür. İmama vaciptir. Bunun delili birincisi La salate kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la salate limen lem yakra'a bi fatihatil kitab. Fatiha okumayanın namazı yoktur. Buhari, Müslim. Burada Allah Resulü farz olsun, nafile olsun, cenaze namazı olsun, hangi namaz olursa olsun Fatiha okunmayan namaz geçersizdir. Fatihasız bir namaz düşünülemez diyerek Fatiha'nın vacip olduğunu beyan ediyor. İkinci delil başka bir hadiste buyurdu ki İzâ sallâ ahadukum felyebde felyebde bi temcidi rabbihi. Sizden biri namazda dua etmek isterse önce Rabbini, Allah'ını subhanehu ve teala Rabbini ansın, övsün. Thumme yusalli alen nebi. Sonra da bana salatu selam getirsin. Thumme yed'u bimâ şâ. Sonra da Allah'a meramını iletsin, Allah'a dua etsin. Bu hadiste Ebu Davud ve Tirmizi'de geçiyor. Sahih bir hadistir. Bu hadiste Allah Resulü kişi dua etmeden önce, namaz olsun namaz dışında olsun, dua etmeden önce Allah'ı öncelikle Rabbini, Allah'ı övmesi, anması, hiç değilse bir sure, bir ayet, birkaç ayet, bir Subhanallah, elhamdülillah diye övmesi, sonra da Allah Resulüne salatu selam getirmesi, sonra dua etmesini emrediyor. İşte bu da cenaze namazında biz ölüye dua ettiğimiz için dua etmeden önce öncelikle Allah'ı anmamız gerekir. En büyük Allah'ı övmenin, anmanın en büyük yolu da Fatiha'dır. En büyük övgü alimlerin ittifakıyla Fatiha suresidir. Allah Fatiha gibi bir kelam indirmemiştir. Ne Kur'an, ne Tevrat, ne İncil'de. Bu da ikinci delil. Peki cemaate niye vaciptir Fatiha okumak cenaze namazında? Çünkü Allah Resulü buyurdu ki men kâne lehu imâmun fe kirâetul imâmu lehu kirâeh. Kimin imamı varsa imamın kıraati cemaatin kıraatidir. Niye buna rağmen cemaate vaciptir? Çünkü bu imamın kıraati cemaatin kıraatidir. Bu Allah'a ibadet etmek amacıyla kılınan namazlar içindir. Cenaze namazı alimlerin ittifakıyla ölüye dua etmek amacıyla kılınan bir namazdır. Allah'a ibadet etmek amacıyla değil. O yüzden cenaze namazında imamın kıraati cemaatin kıraati sayılmaz. Herkes kendi başına Fatiha'yı okumakla mükelleftir. Çünkü cenaze namazı Allah'a ibadet değil, ölüye dua etmek amacıyla kılınan bir namazdır. İmamın kıraati ce- cemaatin kıraati sayılmaz cenaze namazında.